Diyarbakır'daki 14 İslami STK, Newroz Parkı'nda yapılacak olan Kutlu Doğum etkinliğini engelleme girişiminde bulunan BDP'li Bağlar Belediyesi'ne sert tepki gösterdi ve Newroz söz konusu olduğunda müsait olan miting alanı uğruna canlarımızın feda olduğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olunca mı müsait olmuyor diye sordu.
Peygamber Sevdalıları platformunun her yıl yüz binlerin katılımıyla Diyarbakır'da düzenlediği dev Kutlu Doğum etkinliğine bu yıl BDP'li Bağlar Belediyesi engelleme girişiminde bulundu. BDP'li Bağlar Belediyesi'nin Kutlu Doğum hazımsızlığı hemen hemen her kesimden tepki görmeye devam ederken, Diyarbakır'da faaliyet gösteren 14 İslami Sivil Toplum Kuruluşu yaptığı açıklamayla Kutlu Doğum etkinliğini engelleme girişiminde bulunan Bağlar Belediyesi'ne sert tepki gösterdi.
BDP'li Bağlar Belediyesi'nin Kutlu Doğum etkinliğini engelleme çabasını şiddetle kınıyoruz.
Yapılan açıklamada 14 İslami STK olarak Peygamber Sevdalıları platformunun almış olduğu kararın arkasında olduklarını belirterek Bağlar Belediyesi'nin yaptığı yanlıştan bir an önce dönülmesi istendi. Mustazaflar Cemiyeti Diyarbakır Şubesi'nde düzenlenen açıklamada 14 İslami STK adına basın açıklamasını okuyan Yetimder Başkanı Fikri Karavil, Diyarbakır'da faaliyet gösteren aşağıda ismi yazılı 14 sivil toplum kuruluşu olarak BDP'li Bağlar Belediyesi'nin Kutlu Doğum etkinliğini engelleme çabasını şiddetle kınıyoruz dedi.
Canlarımızı feda edebileceğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olunca mı müsait olmuyor? Diyarbakır'da faaliyet gösteren aşağıda ismi yazılı 14 sivil toplum kuruluşu olarak BDP'li Bağlar Belediyesi'nin Kutlu Doğum etkinliğini engelleme çabasını şiddetle kınıyoruz.
Bu arada televizyonumuzda günün içinden haber bültenine konuk olan Mustazaflar Cemiyeti Diyarbakır Şubesi Başkanı Nuri Güler, BDP'li Bağlar Belediyesi'nin tavrını ve buna karşı takınacakları tavır konusunda açıklamalarda bulundu.
Yani burada halkımıza duyuruyoruz. Biz zaten etkinliğimiz 21 Nisan'da inşallah orada olacağız. Yani etkinlik alanımız zaten kesinleşmiş. Bir de iznimiz de kesinleşmiş.
Evet.
Fakat bu aşamada görüyoruz ki bazı sıkıntılar çıkarmaya çalışıyorlar. Sıkıntı nedir? Yani izinle alakalı sıkıntı değil. Mesela alana işte moloz dökme gibi, işte sulama gibi şeylerle kendilerince sorun çıkarmaya çalışıyorlar. Bunu seçmediler.
Şimdi bunu niye yapıyorlar? Doğrusu soru bu. Yani neden böyle bir tavır içine giriyorlar?
Şimdi bize öne sürdüğü gerekçeler çok basit gülüş gerekçeler. Yani adam orada işte çim sahası alanında tadilat yapılacak diyor.
Evet.
Diyoruz. Yani demek istediğim büyük bir teveccüh var, büyük bir ilgi var. Ve bu teveccühü de ben inanıyorum.
Evet.
Yani kimse zaten kıramaz. Bunun önüne geçen de bence kendilerini ezdirip geçecekler. Yani başka bir şey yok.
Evet. Şimdi Diyarbakır'daki etkinliği geçen sene...